Merhabalar, yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz dostlar. Bugün bir hakkımda varsayımlarınız videosu çekiyorum. Bu videodan sanırım daha önce 2-2,5 sene önce çekmiştim. Fakat şu anda hem benim düşüncelerim çok değişti hem de daha farklı varsayımlarınız vardır diye düşünüyorum. Sen şöyle birisindir, böyle bir durum olsa şöyle davranırsın, düşüncelerin şunun hakkında böyle midir falan gibi. Hakkımda düşündüğünüz şeyleri yazmanızı istedim sizden. Ve siz de tabii ki şaşırtmadınız. Çok güzel, çok yaratıcı bazı varsayımlar geldi. Bunların hepsini Instagram üzerinden yaptım. Şimdi bakacağız ve bunları cevaplayacağız. <laughs> Çok güzel. Çilekli lip balm sürdüğümde sürekli yüzümü yalamaya çalışıyor. Kavgalarda genellikle susarsın ve karşı tarafı daha çok sinirlendirirsin demiş Esra Nur. Böyle kavga tartışma sırasında nasıl davranacağıma dair bazı soruları olan kişiler vardı. Bunu açıklığa kavuşturarak başlıyorum. Çünkü bence bir insanı en iyi o kişiyle tartışırken tanıyabiliyorum ben yani en azından. O yüzden bu tarz bir gözleminiz varsa hemen anlatayım. Kişilik tipi olarak MBTI yani Myers-Briggs'in testlerinde eğer 16 Personalities sitesinden çözersem ENFP çıkıyorum genelde. Ama aslında feel kısmı güçlü bir ENTP'ymişim. Eğer biliyorsanız bu konsepti şimdi anlamışsınızdır tartışmalarda nasıl olduğumu. Bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Ben tartışmayı bir spor gibi görüyorum daha çok ve bu hani hakkımda bunu daha önce duydum ve çok katılıyorum gerçekten. Çünkü ben mesela bir kişiyle tartışmaktan zevk alırım. Yani bu telefon aslında kılıfı beyaz mıdır yoksa siyah mıdır diye oturup bomboş sebepler <laughs> sunarak gerçekten tartışabilirim ve benim için eğlenceli bir şeydir bu. Ve günlük hayatta da mesela biriyle tartışırken benim açımdan bakıldığında o böyle hani günlük sohbet gibi aslında kavga etmekle alakası bile olmayan eğlenceli, keyifli bir tartışma ve karşımdakinin de keyif aldığını tahmin ediyordum. Son dönemde özellikle şunu fark ettim. Bazen birazcık fazla ileriye taşıyabiliyormuşum ve insanlar rahatsız olabiliyor <laughs> haklı olarak. O yüzden birazcık daha kendimi tutmayı öğrenmeye çalışıyorum. Öyle diyeyim. Çok pozitif birisin, storylerde mutlusun ama normalde biraz daha mutsuzsun. Daha negatif birisin, çok pozitifsin, eğlenceli ve pozitifsin, sürekli pozitif bakarsın gibi bir sürü varsayım geldi. Bunu ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama asla negatif biri de değilim. Herhangi bir şey yapmam gerekiyor ve bunun iki tane farklı sonucu olabilir gibi kafamda düşünürüm her zaman. Bir en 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 kötüyü düşünürüm, bir de en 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 iyiyi düşünürüm. Yani bunu yaparsam muhtemelen böyle olacak deyip sadece ortadakini düşünürsem ben gerçekten sürekli diken üstünde oluyorum çünkü. Chill İme diye biri favori şarkım İsmail YK Basgaza yazmış. Çok haklısın. Burada aşırı samimi gözüküyorsun ama gerçek hayatında soğuk birisin bence. İsteyerek soğuk olan biri değilim. Hatta doğamda var yani. Direkt insanlarla konuşmayı seviyorum. İnsanlardan bilgi edinmeyi çok seviyorum. Eğer bana hiçbir yönden hiçbir şey katmayacağını düşündüğüm bir insansa o kişi, o zaman biraz daha sessizleşiyorum. Bu çok doğru. Bir de ben insanlarla konuşmayı çok seven biriyim ama havadan sudan konuşma.
Havadan sudan konuşmayı hiç sevmiyorum. En sevdiğim çiçek papatya diyen biri olmuş. En sevdiğim çiçek papatya değil. Önceden galiba öyleydi, bilmiyorum. Belki bir ara söylemişimdir ama ben yani 13 yaşından beri, 12 yaşından beri YouTube yapıyorum. O yüzden sosyal medyada bulunduğum süre boyunca şu anda katılmadığım kim bilir neler neler söylemişimdir. Şu an en sevdiğim çiçek begonvil. Çünkü bana direkt böyle kışı hatırlatıyor ve yazı hatırlatıyor. Ve kış benim en sevdiğim mevsim olmasına rağmen begonvil çiçekleri gerçekten çok severim. Büşra demiş ki elinden ekmeğin alınsa ses çıkarmazsın. Öyle bir ses çıkarırım ki bir basarım çığlığı görürsünüz. <laughs> Ben hakkını savunmanın kesinlikle tabiri caizse cadalozluk olduğunu düşünmüyorum. Eğer bana haksızlık yapılıyorsa kesinlikle sesimi çıkarırım. Eğer oldu ki sevdiğim birine ya da tanımadığım biri bile olsa başka birine haksızlık yapılıyorsa daha da fazla. Bence çok tatlı birisin ve olaylara farklı açılardan bakmayı seviyorsun. Teşekkür ederim. Bu arada bir sürü bizi çok seviyorsun, işte biz çok sevilen bir insansın, ondan sonra çok tatlısın, çok şekersin gibi böyle iltifat halinde varsayım yapan da çok fazla kişi oldu. Hepsine de çok teşekkür ediyorum yani. Bu arada bizi çok seviyorsun yazan herkese de bayağı haklısınız söylemek istedim. Olayları farklı açılardan bakmayı seviyorsun kısmına da Ayşegül'cüm evet çok doğru, çok haklısın. Bir şey olmadı diyelim, hemen mesela o anda onu zorlamak yerine bir 15 saniye bile olsa bırakırım, atarım kenara, şöyle bir köşeye geçip kendi kendime derim ki tamam sakin. Ondan sonra tekrar baktığımda bu sefer hiç düşünmediğim bir şekilde bir şey aklıma gelsin diye umut ederim. Çoğu zaman da olur zaten. Bir tek geometri sorularında yapamıyorum onu. Ama gerçek hayatta yapabiliyorum. <laughs> K-pop dinliyorsun ama aşırı derecede değil. Evet, bu doğru biliyor musunuz? Çünkü ben mesela başta şey diye düşünüyordum. K-pop'u sadece en çok bilindik 5 K-pop şarkısı tamam K-pop budur deyip ondan sonra o kadar da hoşuma gitmedi deyip kestirip atmıştım aslında biraz. Ama şöyle düşünün. Mesela şu an bir Z kuşağı olarak ne mesela ne olabilir? Caz müzik, tamam mı? Caz müzik herkes dinliyor mu? Hayır. Çok fazla seveni var mı? Benim çevremde yok. Kaç tane caz şarkı biliyorsunuz? Bence bir elin parmaklarını geçmez bildiğimiz şarkı sayıları. O yüzden hani sadece duyduklarımız ve dinleyen kişi sayısı az diye ve duyduğumuz şarkı sayısı az diye caz müzik kötüdür demek bence saçma bir şey. Milyonlarca caz şarkı arasından elbette sevdiğin 3-5 tane çıkacaktır yani. Bunu herkes için, bütün müzik türleri için doğrudur diye düşünüyorum. Ben K-pop sevmiyorum ama deyip böyle hani açığım, gayet açık kafalı, open-minded. Aha, açık mı? Açık kafa değil. Açık zihin. Açık görüş. Aa, teşekkürler. Açık görüşlü. <laughs> Eğer siz de ben çok fazla K-pop dinlemiyorum ama açık görüşlüyüm derseniz o zaman iki grup önerebilirim. Bir tanesi Blackpink. Ben Blackpink'in böyle 3-5 tane çok bilindik şarkısını spor yaparken dinlemeyi çok seviyorum. Bir de KDA diye bir grup var. League of Legends biliyorsanız o oyunda aslında tamamen reklam yapmak için böyle bir sanal K-pop grubu oluşturmuşlar. Animasyonları çok güzel, klipleri çok güzel.
Ve şarkılar da bence eğlenceli. Sadece bence K-pop böyle her zaman dinlenilebilecek bir müzik tarzı değil. En azından benim için değil. Ben sadece böyle ne bileyim egzersiz yaparken full böyle spor yapıyorum, kendi kendime böyle gaza getirmek istediğim zaman o zaman dinleyebiliyorum ve bence gayet gidiyor yani. Düzenli ve disiplinli birisin yazmış Tuğba. Görünürde inanılmaz düzenli biriyim. Yani odama geldiğinizde yerde bir şey, kıyafet falan bulamazsınız. Ya da masamın dağınık olduğunu %90 göremezsiniz. Görünürde olmadığı sürece benim gözümde o düzenli oluyor. Sadece bir dolabı açtığınızda, kütüphanemi açtığınızda, kıyafet dolabımı açtığınızda böyle üzerinize bir şeyler dökülebilir her an. <laughs> Disiplinli olma kısmına gelince de bence hayır maalesef. Çünkü bir şey yapmam gerektiğini bilmeme rağmen bazen kendimi o şeyi yapmaya ikna edemiyorum. Yani o şeyi yapmak istiyor muyum? Evet. Tembellik de değil bu. Çünkü yapmayı istiyorum ve yapmadığım için kendi kendime suçlu hissediyorum. Ama yapamıyorum. Eğer disiplinli olsaydım kalkıp lak diye o şeyi yapabilmem lazımdı herhalde. Disiplini nasıl tanımladığımıza göre de değişir bu. Bence sen kimsenin gülmediği şakaya tek başına gülersin. Bu o kadar doğru ki. Bence sen çok kolay gülebilen bir insansın diyen de vardı. Evet. Çok doğru. Bana böyle keyifli bir anımda ama gözlerimin içine bakıp toka derseniz kahkahalarla gülmeye başlayabilirim. Çünkü benim için gerçekten bu böyle bir şey. Sen kesin gülerken etrafındakilere vuruyorsundur. <laughs> Bu çok doğru bir şey var ya. Böyle vurmak olmasa bile mesela burada biri var diyelim, böyle şey yaparım <laughs> diye böyle hemen kolunu tutarım. Ona bakarım böyle gözlerine, ondan sonra salarım falan. Ama evet yani böyle gülerken bir yapma şeyim benim var. <laughs> İnsanları gıcık etmeyi seviyorsun. Ya bana bunu <laughs> söyleyen birkaç kişi daha oldu. Hobim değil. Biri bana bağırıyorsa, sesini yükseltiyorsa ve gerçekten saygısızca bir harekette bulunuyorsa o anda, ki bağırmak bence büyük bir saygısızlık, o zaman böyle bakıp falan diye <laughs> bence sen çok inatçısındır demiş Almira. Ben inatçı değilim. Ama çevremdeki çoğu kişi size inatçı olduğumu söyleyecektir. Hemen açıklıyorum. Mesela bir tartışma esnasında söylediğim şeylerin arkasını çok güzel destekleyebiliyorum. Ve bir sürü sebep de sayarım. Ve gerçekten o şeyin doğru olduğunu hani biliyorum, inanıyorum ve kabul ettirmeye çalışıyorum doğal olarak. Karşımdaki kişi hayır ben böyle düşünüyorum dediyse hiçbir şey ifade etmiyor bu benim için. Böyle düşünüyorum çünkü böyle bir şey oldu. Böyle düşünüyorum çünkü böyle bir kaynak böyle diyor gibi onun da sebepler saymaya başlaması lazım. Ve benim dünyada en sevdiğim şey fikrimi değiştirebilmek. Çünkü ben inatçı değilim. Sadece inatçı olduğum sanılabilecek kadar fazla elimde sebep var ve bu sebeplerin her birini teker teker çürütüp kendi fikrinizin doğru olduğunu bana kabul ettirebiliyorsanız muhtemelen size aşık olurum zaten. <laughs> Ve çoğunlukla hiç kimse benimle bu tarz bir tartışmaya girecek kadar şey değil. <laughs> Hani umurunda değiller, üşeniyor çoğu insan. Bir tane söz okumuştum. Benim gibi insanlardan bahsediyor. Bu tarz insanlarla tartışmak bir domuzla çamurda yuvarlanmaya benzer. Bir süre boyunca didiştikten ve efor sarf ettikten sonra domuzun çamuru zaten sevdiğini anlarsın <laughs> ve pes edersin. Bence güzel bir benzetme, ben seviyorum. Bence sanal ortamda kullandığın kelimelere dikkat ediyorsundur ama gerçek hayatında gelişine konuşuyorsundur.
Gelişine konuşmak denemez ama çoğunlukla haklı. Sanal ortamda çünkü ne derseniz deyin, silseniz bile, hani siz silseniz bile koyduğunuz hiçbir fotoğraf, yazdığınız hiçbir yazı hiçbir zaman silinmeyecek dünyadan tam olarak. Buradan şuna geçelim. Bence sen kötü yorum yazan kişileri engelliyorsundur. Kötü yorumdan kastınız bu videoda çok boş konuşmuşsun ise hayır. Ya da işte bu fotoğrafı beğenmedim Instagram'da, çok bir şey demem. Ama olur da o videodaki ya da fotoğraftaki bir insana, buna ben de dahilim, yanımda olan bir arkadaşım ya da bir konuğum fark etmez. O kişi de dahil olmak üzere. Küfür etmeniz koşulunda ya da küfür olmamasına rağmen saygısız bulduğum bir şey varsa şak diye silerim, şak diye engellerim. O sayfa benim sayfam ve kontrol benim elimde. Ben mesela bir politikacı olsam o zaman o yorumları silmek evet insanları susturmaka girebilir. Evet doğru. Ama yani eğer tamamen gizli ve aileye ait bir hesabınız olması dışında söylüyorum. Çünkü çoğu insanın şu anda bir fotoğrafçılık hesabı oluyor. Bir mesela ders çalışma blogu gibi sayfalarınız da olabilir. Öyle bir hesabı olan biri varsa aranızda size söylüyorum. O sayfa sizin hesabınız. Şey gibi, o ev sizin eviniz ve insanlar evin içinde olmayabilir ama insanlar evin bahçesine de karalama yapamazlar. Grafitiyle resim yapabilirler, güzel şeyler çizebilirler, çiçek böcek ekebilirler. Evet, sizin izninizle tabii ki. Ama yorumları açık tutmayı siz seçiyorsunuz. İnsanlara yorum yazma lüksünü siz veriyorsunuz. Her anda alabilirsiniz bu lüksü ellerinden. Eğer bir küfür gördüğünüzde, orada bir karalama gördüğünüzde tırnak içinde gayet de silebilirsiniz. Kimse de bir şey söyleyemez. Bu yüzden lütfen sosyal medyada aman o kişi işte böyle bir şey demiş, onun da hakkı falan gibi değil. Kimsenin kimseye saygısızlık yapma hakkı yok. Gerçek hayatta da yok, sosyal medyada da yok. Çok da güzel konuştun. Aferin Gülse. <laughs> Bence sen geceleri ışıkları kapatıp müzik dinleyerek hayal kuruyorsundur. Sadece geceleri değil. <laughs> Sürekli gündüzde müzik dinlesem de dinlemesem de bir şeyler hakkında hayal kuruyor olabiliyorum. Bilgilendirici videolar izlemekten zevk alıyorsun. Sürekli ama sürekli sevdiğim ve kaliteli olduğunu bildiğim film ya da diziler hakkında video eseyler izliyorum. Adam 40 dakika boyunca 20 dakikalık bir dizi bölümünden bahsediyor mesela ama ben ona bayıla bayıla izliyorum. Bütün analiz yapan insanları falanları filanları çok seviyorum izlemeyi. Asla egoist biri değilsin ama biz mutlu olalım diye ego taklidi yapıyorsun bazen. Burada tam olarak ne demek istediğini bence biraz anladım. Şöyle anlatayım. Bence ben egoist biri değilim ama narsist şakalar yapmayı ve narsist şeyler söylemeyi çok seviyorum. Bunu hemen nasıl güzel bağlayacağım size? Mesela şöyle, kendi kendinize böyle kendini kötülemeli, kendini aşağılamalı şakalar yapmayı seven eminim aranızda çok kişi vardır. Z kuşağı olarak en sevdiğim şey bu çünkü. Benim de öyleydi. Ne bileyim, en basitinden bir yerde çöp tenekesi görünce aa bak ben demek gibi şakalardan bahsediyorum. Ben bunları yapmayı özellikle son dönemde bıraktım ve şunu yapmaya başladım. Diyelim takıldım, merdivende gidiyoruz, arkadaşlarım falan var yanında, herkes gördü. Önüme düştüm.
Düştüğüm anda kalkıp gerçekten prenses gibi ne kadar zarif yürüyorum deyip yürümeye devam ediyorum. Mesela şunu söylemek yerine işte düştüm, benden beceriksizini de bulamazsın ya, yürürken bile düz yolda bile takılıyorum. Bunu demek yerine prenses gibi yürüyorum, ne kadar zarif bir insanım deyip yürümeye devam ediyorsunuz ve o anda evet tabii ki şaka ama beynine ne söylersen beyin ona azıcık da olsa inanıyor bence. O yüzden böyle söyleyince de hani kendi kendine iyi hissettirebiliyorsun. Tavsiye ederim. Bence ortamlarda İngilizce bildiğin için konuşmalarını İngilizce kelimeler kullanıyorsun ve havalı oluyorsun yazmış Berfin. Hayır. <laughs> Şöyle mesela bazen gerçekten bir şeyin Türkçesi aklıma gelmiyor. O anda duruyorum ve etrafıma bakıyorum. Diyorum ki etrafımda şu anda bana kendi kendine düşünecek ve şey diyecek hani havalı olmaya çalıştığı için İngilizce kelime kullandı diye çirkince yargılayacak biri var mı? Varsa hemen susuyorum, Türkçesini bulmaya çalışıyorum. Ha evet böyle diye devam ediyorum. Eğer yoksa ve çok yakın arkadaşlarımla berabersem ve gerçekten beni hani İngilizce kelime kullandığı diye yargılamayacak insanlarla berabersem o zaman lak diye kullanıyorum. Çünkü bazen düşündüğüm şeyi bir şekilde karşı tarafa aktarabilmek ve söylemek söylediğim tarzdan daha önemli oluyor kafamda. Buna çok benzer bir şey daha yazılmış. Bence senin İngilizcen çok iyi. Indeed, <laughs> yes it is. And I just want to shout out to one of my friends who lives in Minnesota, whose native language is English. And hi, Christine, I just wanted to say hi. And yes, I think my English is at a level where I can understand basically anything that's not like such a specific topic. Like if it is, let's say, about scuba diving, I don't know much about scuba diving in Turkish either, so I wouldn't know like some of the words, yes, of course, but if it was like a normal conversation or anything that doesn't require you to know about some super specific vocabulary, then I will be able to understand. I just wanted to give a shout out to my friend who is a native speaker, so it's like really good exercise for me to talk to her. And also not just because I want to improve my language, like that's not the only reason I'm talking to her. She's a lovely person, etc. etc. Yeah. Aşk üzerine düşünmeyi sevmiyorsun ama içten içe romantik birisin. Hemen onun altında iki farklı kişi tarafından gelmiş. Bence aşka inanıyorsundur. Begüm ve Sıla yazmış bunları. Aşka yani böyle ilk görüşte aşka falan inanmıyorum ya da ne bileyim ruh eşi diye bir şey olduğuna da inanmıyorum. Ama iki insanın evet tabii ki birbirine aşık olabileceğini ve gitgide gitgide hani daha da iyi anlaşabileceğine ve bir ilişki oluşturabileceğine tabii ki inanıyorum. Bunu yani görüyoruz. Var böyle bir şey. <laughs> Romantik biri olma konusuna gelince de bence ben kendi kendim yani kendi içimde çok romantik bir insanım. Bir şey oluyor mesela, romanticize denir ya hani böyle bir şeyi kendi kendime diyorum ki ah diyorum böyle kafamda bugün çiçekler ne kadar güzel, bugün kuşlar bana şarkı söylüyor falan diye böyle kendimi film karakteriymiş gibi ya da dizi karakteriymiş gibi ya da kitap karakteriymiş gibi birazcık o beni çok motive eden bir şey mesela bir şeyleri romantikleştirmek kafamda, Kurgularken. O benim hoşuma gidiyor. Bence sen bakımlı olmayı, dış görünüşü önemseyen birisin ama makyaj yapmayı çok sevmiyorsun. İlk kısmı doğru yani, evet bakımlı olmayı falan önemsiyorum. Ama makyajı sevmiyorum kısmı yanlış yani. Makyajı severim. Niye sevmeyeyim? Sadece ben şunu sevmiyorum. Bütün kadınlar belli bir yaştan sonra makyaj yapmak zorundadır ve mesela hepsi de aynı olabilir. Özel bir günse kırmızı ruj sürülmeli. Diğer şeylerde ise normal ruj sürülmeli. İşte far olarak hani çok abartı olmayan ama mutlaka da yapmak zorundasın. Ne bileyim, profesyonel görünmek için iş hayatında da kadın azıcık makyajlı gelmeli. Bunların hepsine karşıyım. Makyaj konusunda böyle bir bakış açısına karşıyım ama şuna hiç karşı değilim. O gün canın istemiştir. Göz içlerine buralara iki tane mavi far parçası yapmak istemişsindir. Bunu yapabilmelisin, yürüyebilmelisin dışarıda ve gayet normal bir şekilde hayatını yaşayabilmelisin. Kendimde hatta geçen gün böyle birazcık yıldızla gözlerimi benzettiğim bir makyaj yapmaya çalıştım mesela ve bence güzel oldu. Yani makyajın sanatsal kısmına kesinlikle 10 üzerinden 10 buradayım, let's go. Ama diğer kısmına böyle ve zorunlu diye düşünülen kısmına hayır. <laughs> TikTok'u çok cringe buluyorsundur. TikTok'ta böyle mesela günde yarım saat yalan bu arada. Günde yarım saat geçiriyorsam <laughs> günde 1 saat 2 saat geçiriyorum çoğunlukla. Tamam 1 saat diyelim. Haftada 7 saat TikTok'taysam bu 7 saatin belki 10 dakikası Türkçe içerik karşıma çıkmıştır ve izlemişimdir. Anladınız mı? Çoğunlukla zaten tamamen İngilizce içerik ve bunu şey için söylemiyorum. Aa hani ben sadece İngilizce içerik takip ediyorum falan değil. Gerçekten Türk TikTok Türkiye'de ne döndüğünü çok bilmiyorum. Hani o yüzden o konuda yorum yapamam. Ama mesela oyunculuk challenge yapan çok fazla kişi var yurt dışında. Ya da işte makyaj olarak çok güzel transformation videoları falan filan var. Ha, Türk TikTok'ta Şeyda Erdoğan'ın TikTok'ları. Gerçekten onları çok beğeniyorum. Oyunculuk TikTok'ları yapanlar var. Hank Green diye bir adam var mesela, bir sürü ilginç bilgi falan paylaşıyor. Onlar çok hoşuma gidiyor. Ben sürekli öyle şeyler izliyorum ve onu da asla cringe bulmuyorum. Bence sen vegansındır ya da vejetaryen veya olmak istiyorsundur yazmış Ravza. Vegan veya vejetaryen değilim. Ama olan kişilere inanılmaz saygı duyuyorum ve şu anda mesela kendi yemeğimi kendim yapmıyorum tabii ki. Hani evde ne pişerse onu yiyoruz. Öyle bir durumdayım ama kendim hani tamamen kendimi kendim beslemeye başladığım dönemde yavaş yavaş da olsa birazcık daha evet isterim. Bu yaşlarını 90'larda geçirmek isterdin. Hayır. Ben mesela 70'lerin modasını çok seviyorum. Müziğini çok seviyorum. Bütün o havasını çok seviyorum. Bu şu mu demek? Ben yanlış dönemde doğmuştum. 70'lerde doğmak isterdim. Hayır. Alakası bile yok. Çünkü şu an günümüzde insanların daha da özgür yaşayabildiği ve mesela kadın erkek hakları olsun ya da genel olarak haksızlığa uğrayan bütün kesimlerin En iyi geldiği noktadayız şu anda. O yüzden herhangi birinin, bu kim olduğunu fark etmez, herhangi birinin ben yanlış dönemde doğmuştum, 70'lerde yaşamak isterdim, ben 80'lerde yaşamak isterdim. Bence işte balolar ve o antik şeyler çok hoşuma gittiği için 1800'lü yıllarda yaşamak isterdim diyen kişilerin hepsinin büyük saygısızlık yaptığını düşünüyorum açıkçası. Şu dönemin modasını seviyorum, mükemmel. Şu dönemin müziğine hayranım, harika. Ama o dönem daha güzeldi ya da o dönemde yaşamak isterdim. Bence güzel bir cümle asla değil. Bu yaz piercingini göstermek için hep crop giyeceksin. Yine alt alta denk gelmiş. Göbeğindeki piercingi göstermeyi bırakamıyorsundur. Evet, <laughs> çok doğru. Gece sarıldığım bir ayın var yazmış Kevser. Evet, ismi Peri. Nehir demiş ki müşkül pesent, mamafi gibi kelimeleri kullanmayı seviyorsun. Müşkül pesent ve mamafi böyle günlük çok fazla kullandığım sözcükler değiller. Fakat bilmukabele çok fazla kullanıyorum. Çünkü İngilizce'deki bildiğiniz şeyle aynı. Same. <laughs> Birine böyle ne zaman same demek istesem bilmukabele diyorum. Bir de müteşekkir. Çünkü eğer bunu yaparsan sana teşekkür ederim. Güzel bir cümle değil. Ama böyle yaparsan çok müteşekkir olurum. Güzel bir cümle. O yüzden müteşekkir ve bilmukabele en sevdiğim iki kelime olabilir. Appreciate kelimesini çok kullanıyorum. Ya da this is appreciated diye İngilizce'de. Bak hep İngilizce'deki şeyleri sonra Türkçesinin eski Türkçe'de olan bir kelime olduğunu buluyorum aslında. Sonra onu kullanmaya başlıyorum. Burcunun tüm özelliklerini taşırsın, burçlara inanmıyorum. Kova burcuyum bu arada. 22 Ocak 2005 doğumluyum. Bence MCYT'leri, Minecraft YouTuber'larını seviyorsundur. Evet, seviyorum. Elif Naz Kemal. Haklısın. Küçükken şey izlerdim sürekli. Bir Burak Oyunda'yı sürekli izliyordum. Bir de Han Kanal. Sürekli. <laughs> Bir de oyun konsolu. Oyun konsolunun var ya bütün Minecraft serilerini izlemişimdir. O benim izlediğim dönemde çektiği videoları. Hatta bir tane Jurassic Park şeyi falan vardı var ya. Neler neler. O kadar fazla izliyordum ki şu anda tekrar şeye düştüm. Artık Türk Minecraft YouTuber'larını çok fazla bilmiyorum. Ama Dream SMP diye bir server var. Onların her şeyini bilirim yani. Bütün lore'u açıklayabilirim size. Mantığın büyüktür duyguların. Evet Melek, haklısın. %90 öyledir. Ciltli kitaplara bayılıyorsundur. Bu o kadar doğru değil ya. Ben ciltli ciltsiz hiç gerçekten kitabın tipi o kadar da umurumda değildir. Çünkü ben kitap biriktirmeyi sevmeyen biri olduğuma karar verdim. Çok sevdiğim bazı kitaplar var. Mesela Dorian Gray'in Portresi. Ne olursa olsun hiçbir şekilde bende Dorian Gray'in portresinin olmadığı bir an istemiyorum. Anladınız mı? Mutlaka odamda, kütüphanemde bir yerde durması lazım. Ya da Hanzade Selvi'nin Yoyo kitabı. Onun sonundaki bir böyle bir monolog gibi bir kısım var mesela. Onu canım ne zaman istese açıp okuyabilmek istiyorum. Ve zaten imzalı o kitap, o yüzden <laughs> İmzalı kitapları da tabii ki bu kategoriye koyuyorum. Ama onun dışında mesela bir kitabı okudum. Sevdim ya da sevmedim, fark etmez. Bayılmadığım sürece bir arkadaşıma veririm. Bir işte kitap toplanan etkinlikleri mutlaka haberi geliyordur size de eminim. Bana da bir şekilde bir yerden geliyor. Onlara işte kitap bağışlarım, fark etmez. Kitapların ben paylaştıkça çoğaldığını düşünüyorum.
Böylece kitaplar sanki mitoz bölünme geçiriyor gibi oldu. Hayır ama kitapların içindekiler de yani paylaşınca bence daha güzel. Evet, sanırım bu kadardı. Ah, birazcık uzun sürdü bu video. Sandığımdan daha fazla şey cevapladım. O yüzden umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Lütfen. Hep beraber. Bitmemiş. Hep beraber. <laughs> Lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sizlerle konuşmayı çok seviyorum yorumlarda. Eğer bu sorulardan herhangi biri sizin için de doğruysa ve evet Gülse aynı düşünüyordum, beni tanımadın resmen falan diyesiniz varsa yorumlara yazın. Çok hoşuma gidiyor. Onları da kalpliyorum zaten. Eğer ki diyorsanız hayır böyle bir şey dedim, biz seni böyle bilmezdik, nasıl yani falan, öyle diyorsanız da onları da yazabilirsiniz. Hakkında konuşuruz yani. Çok öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.